Kral Kaybederse, Nino taht kavgalarıyla, o derin sırlarla ve o kırık kalplerin fısıltılarıyla dolu dünyasına hoş geldiniz sevgili meraklı ruhlar. Yeni bölüm fragmanıyla içimizde yine o karmaşık duygular, o umutla karışık endişe ve o kaybeden kralın hikayesinin nasıl bir yöne evrileceği merakı canlandı. Görünen o ki, o ihtişamlı tahtın gölgesinde yaşanan entrikalar, yepyeni ihanetler ve o beklenmedik hamlelerle daha da derinleşecek. Öncelikle, Kral Kaybederse'nin o karanlık dehlizlerinde kaybolan ruhların hikayesi, her yeni bölümde bizi daha da içine çekiyor, diyen siz sadık izleyiciler, o derin merakınızı o beğenilerinizde taçlandırmayı unutmayın ki bu karanlık masal, o kaybeden kralın çaresiz çırpınışlarında yankı bulsun. Kral Kaybederse'nin o son bölümünde Özlem, o umutsuz çırpınışıyla canına kıymak için o karanlık yollara başvurdu. O kırık kalbiyle Kenan'ı geri kazanmak isteyen Özlem'in bu acı dolu planı da maalesef o karanlık dehlizlerde kaybolacak. Peki, o gizemli Cansu'nun o derinlerde sakladığı sır ne? Büyük bir ihtimalle Cansu ve Kenan'ın o karmaşık tanışıklığı geçmişin o karanlık sayfalarından çıkacak. Belki de Cansu'nun o Kenan'dan darbe yemiş bir yakını vardır ve Cansu bu yüzden o yakıcı intikam ateşini içinde büyütmektedir. O karmaşık Fikret de Kenan ile geçmişten tanışmakta. O da intikam almak için Cansu'nun o karanlık planına yardım etmektedir. Peki, o hırslı Handan ne yapacak? Handan kısa bir süre içerisinde bambaşka birine dönüşecek. Handan'daki bu beklenmedik değişim, o kibirli Kenan'ın bile ilgisini çekecek. O naif Fatih konusunda da sürpriz gelişmeler yaşanacak. Fatih, yakın bir akrabasını kaybedecek ve o güçlü sandığı Kenan'a sığınacak. O karanlık bölümün derinliklerinde Kenan'ın o terk edilmiş hastaneye yaptığı o hüzünlü ziyaret, onun çocukluk travmalarının o acı dolu yankılarını yeniden canlandırdı ve onun karmaşık iç dünyasına aralık bir pencere açtı. İşte o on birinci bölümde bu acı yüzleşmenin daha da derinleşeceğini öngörebiliriz. Fragmanlardaki o karanlık fısıltı, Kenan'ın yaptıklarının bedelini ödeyeceğine dair bir ima taşıyor. Bu da onun geçmişteki o derin hatalarının ya da travmalarının bugünkü ilişkilerine ve kararlarına nasıl o karanlık gölgeler düşürdüğünü daha net göreceğimiz anlamına geliyor. Kenan, o terk edilmiş hastanede geçirdiği o zorlu günlerin acı dolu anılarını yeniden yaşarken, belki de ailesiyle ya da çocukluğunda ona o derin yaralar açan bir figürle ilgili yepyeni bir acı detay ortaya çıkabilir. Örneğin, Kenan'ın o derin terk edilme korkusunun kökeninde babasının ya da bir yakınının o acımasız ihmali yatıyor olabilir. İşte bu acı gerçek, onun bugünkü o kontrol takıntısını ve bir kral gibi davranma o derin ihtiyacını açıklayan bir anahtar olabilir. Kenan'ın bu acı yüzleşmesi, yalnız başına değil, başka bir karakterle o derin etkileşim içinde gerçekleşebilir.
Belki de o güçlü Handan, Kenan'ın bu kırılgan anına tanık olur ve bu acı durum, ikili arasındaki o gerilimi geçici olarak yumuşatır. Ancak, Kenan'ın o manipülatif doğası, bu samimi anı bile kendi karanlık çıkarları için kullanmasına yol açabilir. Handan'a karşı o acı kurban rolünü oynayarak, onun sempatisini kazanmaya çalışabilir. Ama unutmamak gerekir ki Handan artık Kenan'ın o karanlık oyunlarına kanmayacak kadar güçlenmiştir. Fragmandaki o anlamlı sözler, Handan'ın "sen kazandın" demesi, onun Kenan'a karşı bir zafer kazandığını ya da en azından bu karanlık oyunda pes etmeyeceğini gösteriyor. Dizinin başından beri Kenan'ın gölgesinde kalsa da Handan, özellikle son bölümlerde kendi ayakları üzerinde durma çabasıyla dikkat çekiyor. O buruk dokuzuncu bölümde Kenan'ı görmezden gelmeye başlaması ve o beklenmedik onuncu bölümde Fikret'le yakınlaşması, Handan'ın artık pasif bir kurban olmadığını kanıtladı. İşte o on birinci bölümde Handan'ın bu güçlenme yolculuğunun yepyeni bir evreye gireceğini düşünüyorum. Fikret'le olan ilişkisi sadece romantik bir yakınlaşma değil, aynı zamanda Kenan'a karşı bir başkaldırı olarak şekillenebilir. Kenan'ın aksine daha dürüst ve destekleyici bir karakter gibi görünen Fikret, Handan'ın ona güvenmesini sağlayabilir. Ancak, Kenan'ın Fikret'e karşı kurduğu o stratejik planlar, bu ilişkiyi tehdit edebilir. Kenan, Fikret'i saf dışı bırakmak için, onun iş hayatında ya da kişisel geçmişinde bir zayıflık bulmaya çalışabilir. Handan'ın o buruk dokuzuncu bölümde aksiliklerle dolu olsa da bir sergi organize etme çabası, on birinci bölümde başarıya ulaşma ihtimali taşıyor. Bu başarı, Handan'ın kendine olan güvenini pekiştirecek ve Kenan'ın onu zayıf görme algısını sarsacaktır. Öte yandan, Handan'ın yakın bir akrabasının rahatsızlığıyla ilgili duyduğu üzüntü, onun duygusal dengesini zorlayabilir. Bu üzüntü, belki de annesi ya da bir kardeşi gibi yakın bir aile üyesinin sağlık sorunlarıyla bağlantılı olabilir. Handan'ın bu zorlu süreçte Özlem'den destek araması, ikili arasındaki o karmaşık dostluk-düşmanlık dinamiğini yeniden gündeme getirebilir. Özlem, Kenan'la olan evliliğinde hem aşk hem de güvensizlik sarmalında sıkışmış bir karakter. O buruk onuncu bölümde Kenan'ın ona hazırladığı sürpriz, Özlem'in gönlünü kazanmış gibi görünse de, fragmanlar Özlem'in hala Kenan'ı göz hapsinde tuttuğunu gösteriyor. İşte o on birinci bölümde Özlem'in kıskançlık krizlerinin yepyeni bir boyut kazanacağını tahmin ediyorum. Kenan'ın Handan'la olan geçmişi ve Fikret'le olan gerilimi, Özlem'in paranoyalarını tetikleyebilir. Belki de Özlem, Kenan'ın Fikret'e karşı karanlık planlarını öğrenir ve bu bilgiyi Handan'a sızdırarak Kenan'a karşı beklenmedik bir hamle yapar. Ancak, Özlem'in bu hamlesi ters tepebilir ve Kenan'ın öfkesine maruz kalabilir. Özlem'in vicdan azabı da on birinci bölümde önemli bir tema olabilir. Handan'la olan arkadaşlığı, Kenan'la olan gizli ilişkisi nedeniyle sürekli sınanıyor. Özlem, Handan'a karşı dürüst olmakla Kenan'ı kaybetme korkusu arasında zorlu bir seçim yapmak zorunda kalabilir. Bu iç çatışma, Özlem'in beklenmedik bir kararla, belki de Handan'a her şeyi itiraf etmesiyle sonuçlanabilir. Ancak, Kenan'ın o manipülatif zekası, Özlem'in bu itirafını kendi lehine çevirmesine olanak tanıyabilir. Fadi, dizinin en masum ama en trajik karakterlerinden biri. Kardeşi Güllü'nün mecburi evliliği, Fadi'nin en büyük yükü.
O buruk onuncu bölümde, Fadi'nin masalsı hayalleri bir sürprizle sona erdi, ancak o, ezilmek yerine dik durmayı seçti. İşte o on birinci bölümde, Fadi'nin bu kararlılığının sınanacağını düşünüyorum. Güllü'nün evliliğinde yepyeni bir kriz ortaya çıkabilir, belki de o acımasız kaşifin sağlık sorunları ya da Güllü'ye karşı kötü muamelesi gündeme gelir. Fadi, kardeşini korumak için daha cesur adımlar atabilir, hatta Kenan'ın mekanında çalışırken öğrendiği bağlantıları kullanarak Güllü'yü kurtarmaya çalışabilir. Fadi'nin Kenan'a olan hayranlığı on birinci bölümde bir kırılma noktasına ulaşabilir. Kenan'ın karanlık yönlerini fark etmeye başlayan Fadi, onun o sahte kral imajından sıyrılabilir. İşte bu acı farkındalık, Fadi'nin kendi gücünü keşfetme yolculuğunun başlangıcı olabilir. Aynı zamanda Fadi'nin üniversiteden arkadaşıyla olan bağı, onun hayatında yepyeni bir umut ışığı yakabilir. Bölüm, Kral Kaybederse, nin psikolojik derinliğini ve karakterler arasındaki çatışmaları daha da yoğunlaştıracak gibi görünüyor. Kenan'ın o manipülatif oyunları, Handan'ın güçlenme çabaları, Özlem'in güvensizlik sarmalı ve Fadi'nin masum direnişi, hikayeyi yepyeni bir kırılma noktasına taşıyabilir. Fragmanlarda öne çıkan o çarpıcı ifade, Kenan Baran yaptıklarının bedelini ödeyecek, belki de Kenan'ın ilk kez kontrolü kaybettiği o acı bir anı işaret ediyor. Bu acı an, Fikret'in ya da Handan'ın ona karşı beklenmedik bir zafer kazanmasıyla gerçekleşebilir. Dizinin o doksanlar atmosferi, kostümler ve müzikler, on birinci bölümde de duygusal sahneleri güçlendirecek. Özellikle Kenan'ın hastane sahnelerinde kullanılacak melankolik bir fon müziği ya da Handan'ın sergi sahnesinde yükselen umut dolu bir melodi, biz izleyicileri hikayeye daha da bağlayabilir. Yönetmenlerin o etkileyici görsel estetiğe verdiği önem, bu bölümde de kendini gösterecek. Kral Kaybederse'nin on birinci bölümü, karakterlerin iç dünyalarındaki çatışmaları ve birbirleriyle olan mücadelelerini derinleştiren bir bölüm olacak. Kenan'ın geçmişiyle yüzleşmesi, Handan'ın zaferi, Özlem'in kıskançlık krizleri ve Fadi'nin direnişi biz izleyicileri yine duygusal bir yolculuğa çıkaracak. Her bölümde olduğu gibi, bu bölümde de aşk, ihanet ve güç temaları, sürprizlerle dolu bir şekilde işlenecek. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş Salı akşamı saat yirmide Star T V'de yayınlanacak olan on birinci bölümü kaçırmamak için şimdiden yerinizi alın. Peki, o gizemli Cansu'nun planı ne? Cansu'nun planı, muhtemelen Kenan'ın o manipülatif dünyasına karşı beklenmedik bir hamle, Handan'ın güçlenme yolculuğuna sinsi bir destek ya da kendi karanlık çıkarlarını koruma üzerine kurulu olabilir. Daha kesin bir cevap için, lütfen Cansu'nun kim olduğunu, örneğin Handan'ın arkadaşı mı, Kenan'ın tanıdığı mı veya hangi bağlamda planından bahsettiğinizi belirtir misiniz? Ayrıca eğer Cansu'nun on birinci bölüm fragmanlarında göründüğünü düşünüyorsanız, bu detayı paylaşmanız tahminimizi daha isabetli hale getirebilir. Kral Kaybederse dizisi analiz videomuz bu kadar, yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.